Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Among Us oynuyoruz. Arkadaşlar, 3. Roblox videomuz. Bu Mihri 1982 Şifanur. Yazalım Şifa. Arkadaşlar, o Crewmate çıktık. Acaba Şifanur mu impostor? Evet, gidiyoruz arkadaşlar. İlk başta görevlerimizi yapalım. Birisi takip etmez umarım bizi. İki kişi takip ediyor. Bu adamdan biraz şüphelendim. Evet, %100 öldürecek arkadaşlar. Ama ön yargılı davranma. Among Us'un ne olduğunu bilmeyen varsa Among Us bir oyun. Bu oyunda bazı kişiler katil oluyor. Bazı kişiler de masum oluyor. Önceden söyleyeyim. 6 yaş üzeri bu video. Söyleyeyim çünkü içinde bazı uygunsuz şeyler geçiyor. Bir yazalım şifa. Sarı bence. Arkadaşlar sarı Robot Batu 123 emerci butona tıkladı. Acaba o mu? Kendisi bizim ekibimizden arkadaşlar. Robot Batu 123. Yazar mısın? Doğu olabilir, Batu da olabilir. Çünkü bu ikisinin şey... O Batu'ya vermiş herkes. Batu bay bay. Kimsin? Batu. O impostormuş. Arkadaşlar bir ihanet. Kendimi kötü hissediyorum biraz. Çünkü kuzenime attım. Neyse arkadaşlar, crewmate olduğumuza göre görevleri yapalım. Bu video kısa olacak. Oo. Bir suikast yaptı. Tam orayı o hallediyor. Ben diğer yeri halledeyim. Bu arada arkadaşlar Şif oyundan ayrıldı. Neden ki? Arkadaşlar bu oyun o kadar fazla sürmeyecek. Çünkü videolarım 10 dakikalık 10 dakikalık olacak arkadaşlar. Videolarım. Neydi onun adı? Roblox videolarım. Aa, sabotaj. Sabotaj, Allah'ım Allah'ım sen yardım et. Allah'ım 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 öldürecek beni Allah'ım. Gelme. Kim bastı?
Aa, Batu da ayrıldı arkadaşlar. Şu an tekiz. Yani bence turkuaz. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz sabotaj yaptı. Sabotaj yapıp beni öldürmeye çalıştı. Sahi. Dedim turkuaz diye. Arkadaşlar bence turkuaz. Siyah verdiler de oyu. İşte umarım videoda onların isimlerini söylediğime kızmazlar ama Robot Batu 1 2 3 bir adı. Onlar iki kuzenim var. Robot Batu 1 2 3 hesabıyla. Bir Doğu olabilir. Büyük olan. Bir de Batu var, küçük olan. Batu olabilir çünkü Doğu olsa Among Us'a gelmezdi bence. Ama oyundan çıktı. Arkadaşlar bir sonraki video ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü sizin görüşleriniz benim için önemli. Bazen videolardaki yorumlara güzel yorumlar olmuyor. Lütfen böyle yorumlar yapmayın. Yani biz de insanız. İnsanız biz de. Sayın Turkuaz. Arkadaşlar o kadar fazla kötü yorum yapmayın. Ben de yeni başladım. Elimden geldiğince sizi mutlu etmeye çalışıyorum. Ama sevmiyorsanız sizin sıkıntınız. Yani ben kimseye dilencilik yapmam sevilmek için. Sevmiyorsanız böyle yorum yapmanız gerekli değil. Dedim turkuaz diye, doğru. Unutmayın ki insanlar kalpleri kırılabilir. Arkadaşlar sizi iyi bir topluluk olduğunuzu düşünüyorum. Bir sonraki video 3 konuklu olacak.
Şifa yazsana. Yaz. Şifa. Arkadaşlar sanırım error verdi Şifa Nur'da. Bu yüzden böyle oldu. İşte bakalım neyiz. Allah'ım inşallah impostor gelir. Ah. Ha? Batu tekrardan. Evet. Başlayalım. Gidelim önce görev yapalım. Arkadaşlar impostorluğun en iyi yolu tabii ki de ilk başta görev yapıyormuş gibi yapmaktır. Batu oyundan ayrıldı. Bir kişi kaldım. Ay inşallah öğrenmezler benim olduğumu. Burayı yapıyormuş gibi yapalım. Tamam, iyi oldu. Arkadaşlar. Enerji toplantısı. Evet o zaman. Arkadaşlar Among Us oynayanların taktiği budur. Kim yaptıysa, ay yine şif oyundan atıldı. Kim reportladıysa odur impost. Böyle düşün. Aa, açık koyu yeşile verdi. Neyse, kurbanımız lacivert olacak. Çünkü lacivert hiç gözüm tutmadı. Neyse. Bay bay dostum. Sen bir taklitçi değildin. Yani impostor değildin. Neyse birisinin peşinden gideyim. Sarı pembe görev yok. Sabotajdı. Burayı kapat. Yanlışlıkla kendimi kapattım. Kadehi kapat. Şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da, şurayı da. Arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şurada bir o Pink diyor o zaman. Çünkü o verdi. Pink yazalım. O dedi çünkü. Ha, Pink gitmezse Lisa Baby mi? Öf arkadaşlar, Blackpink çok abartıyorlar. Neyse, saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Tabi yanlış anlaşılmasın. Sevmiyorum ama. Arkadaşlar %100 pembe var. Bana mı? Nereden anladınız ya? Abi ispiyoncu var aramızda kesin.
Neyse. Arkadaşlar tekrar aynısı olur %100. Çünkü bu bir oyun. Oyun. Boş olmaz. Evet, Şifanur oyundan atılmış herhalde. Doğru düzgün oynayamadı ki. Neyse arkadaşlar, bu turdan sonra bitecek zaten. Bu turdan sonra bitecek bu oyunda. Arkadaşlar kanal devam etsin isteyenler yazabilir yoruma. Abone olun, destek olun bize. Eğer 30 aboneye ulaşırsak güzel şeyler olacak. Planlarımız olacak. Her gün böyle videolar atacağım. Normalde perşembe günü video atmayı düşünüyordum. Ama bugün atmayı planladım. Neyse başlıyor. Bu turda impostor değilsek kapatacağım. Evet. Hepinize hemen arka plan oyunumuza bir girelim. Güzel bir planlı oyuna. Neye girelim arkadaşlar? 2 dakika say goodbye yapabileceğimiz. Şuna bir girelim arkadaşlar. Ya ne yapayım, salla gitsin. Oynamıyorum ben böyle tür oyunlar arkadaşlar. Aynen, kasiyer seç. Arkadaşlar ve hepinize dur. Emotlar burada herhalde. Emot yapmıyor ki bu ya. Neyse arkadaşlar. Hepinizi durun bir. Ne yapalım? Hangisine girebiliriz emot yapabileceğimiz? Şuna bir girelim direkt. Don't press the button. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.